Sürekli hasta oluyorsanız, bağışıklık sisteminiz zayıfsa, yapabiliyorsanız eğer haftada 2 gün bir diş sarımsak yutun. Uyandığınızda, uyumadan önce yutun. Uyandığınızda kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Arkadaşlar tutup da bu büyüklerinden yutmayın. Eğer hani elinizde büyüğü varsa da 2'ye veya 4'e bölün. Öyle yutun. Faydaları saymakla bitmiyor. Uyumadan önce yutarsanız uyandığınızda kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Hem güçlenecek hem de hani herkes biliyor az çok. Faydaları saymakla bitmiyor. Hasta kolay kolay olmayacaksınız. Mantar olur, diğer hastalıklar olur. Onların hepsine çok iyi geliyor. Hatta saça da iyi geliyor. Saymakla bitmiyor faydaları. Şöyle boğazınızdan geçecek küçük parçaları yutarsanız daha iyi olur. Uyandığınızda kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Enerji dolu olacaksınız. Bir bardak suyla yuttuğunuz zaman üstüne uyuduğunuzda kesinlikle ağız kokusu yapmıyor. Yani bu aklınızda kalmasın. Kimseye rahatsızlık vermezsiniz.